Ali Eren Bozkurt demiş ki morg üzerinde ders görmeye başladınız mı? Morg üzerinde demek istediği sanırım kadavra üzerinde. Kadavralar sadece anatomi derslerinde var arkadaşlar. Anatomi dersleri de bitti. İlk 1 ve 2. sınıfta anatomi dersi gördük. Kadavralar böyle üzeri ihtiyaca göre pencere şeklinde açılmış şekilde bekliyor. Formaldehitin içinde bekliyor. Dolayısıyla kokmuyor, bozulmuyor. Bizim kadavra mesela üzerine yıldırım düşmesi sonucu ölen bir evsize aitti. Kadavra olmanın birkaç yolu var mesela. Kendinizi bağışlayabilirsiniz, aileniz sizi bağışlayabilir. Ama tabii uygun olmanız da lazım. İşte ölen kişinin vücuduna bakıyorlar. Hani bir sıkıntı olmaması lazım. Atıyorum kolu bacağı kopmuş bir insan kadavra olmuyor. Bizim kadavranın üzerine yıldırım düşmüş. Adam evsizmiş. O şekilde vefat etmiş ve Karadeniz Teknik Üniversitesi fakülteye gelmiş. Sonra kadavra yapmışlar. Ve kimsesi olmadığı zaman da kadavra yapılabiliyor. Kadavraların da ama belli bir ömrü var. O pencere şeklinde böyle üstünü kestikleri için atıyorum kolundaki kaslara bakacaksınız. Üstündeki deriyi kaldırıyorsunuz. Kaslar görünüyor orada işte. Hangi kasın ne olduğuna falan bakıyorsunuz. Ya da sinirlere bakacaksınız. Kadavralar hakkında başka merak ettiğiniz bir şey var mıdır bilmiyorum. Kokmuyor. Sadece formaldehit kokusu var. Kadavra normalde formaldehitin içinde saklanıyor. Sadece ihtiyaç halinde dışarı çıkarıyorlar. Biz bakacağımız zaman daha doğrusu. Hem oyun oynayıp hem tıp nasıl kazandım? Aklım oyunda değildi üniversite sınavına hazırlanıyorken. Ben üniversite sınavına hazırlanıyorken de tıp kazanmak için çalışmadım. İlk 20 bine girmek sanırım tıp kazanmak için bir yol. Hani 20 bine gireyim diye çalışmadım. Ben elimden gelenin en iyisini yapayım. Sonra aldığım puanla bir şey seçerim diye çalıştım. O şekilde çalışıp ben 5000. oldum. Sonra kendi şehrimde tıp okumaya karar verdim. Oyun oynuyordum. Hatta dizi de izliyordum. Kurtlar Vadisi ile Eşkıya Dünya Hükümdar Olmaz izliyordum. Salı ve Perşembe günleri iki tane dizim olduğu için Cuma ve Çarşamba günleri olan sınavlara çalışmadığımı bütün hocalar bilir yani. Cuma gününe mesela biyoloji sınavı koyuyorlardı. Cavidan Hoca Perşembe günü diyordu. Batuhan bak çalış gel. Diyorum hocam yok, akşam dizi var. Diziden sonra ya da diziden önce çalıştığım kadar. Ertesi gün sınavdan ona göre not alıyordum yani. Herkes bilir. Şu an dersleri nasıl işliyorsunuz? Bizim üniversitenin kendi veri tabanı üzerinde yaptığı bir program var. Karadeniz Teknik Üniversitesi Uzaktan Eğitim Merkezi diye. Oradan dersler işleniyor. Adobe Connect uygulamasını kullanıyorlar. Bir de dersler işleniyor. 94 kişi anlık derste var. Dersler kaydoluyor. Sonradan kaydını da izleyebiliyoruz. Ben daha çok kayıt izliyorum. Benim uyku saatlerim ders saatlerine uymuyor. Dersler 9 ve 12 arasında 25'er dakika 4 saat oluyor. Nasıl hazırlandın kendi dönemindeki sınava? Yani bu tabii tıpa hazırlanmak ne kadar tıpla alakalı bir soru bilmiyorum ama ya sadece sınavı düşünüyordum açıkçası. Hani onun dışında yaptığım şeyler işte oyun oynayayım vardı, oyun oynuyordum ama oyunda ilerleyeyim, rank kasayım falan öyle bir derdim yoktu oyunla alakalı. Yani oyunu bilgisayara oturduğum zaman oynuyordum. Kalktığımda yenmiş ya da yenilmiş olmam hiçbir şey etkilemiyordu. Yani aklım oyunda değildi. En zorlandığın an. Tıpta zorlandığım bir an olmadı ya. O kadar kendimi zorlamıyorum açıkçası. Sınavları zor mu? Sınavları zor mu?
Sınavlar zor. Eğer 100 almaya çalışıyorsanız zor. Ama geçme notu 60. Benim ortalamam genelde 60 civarlarında ama bütünlemeye girmeden geçtim şu ana kadar hep. Uzmanlığını ne yapacaksın? Bir de çok gelen bir soru var. Hani hangi bölümü okuyorsun diye. Arkadaşlar tıp eğitimi 6 sene herkes aynı tıpı okuyor. Genel tıp diye geçiyor. Mezun olduğunuzda işte aile hekimi veya pratisyen hekim olarak çalışabiliyorsunuz. 6 senelik tıp eğitimi bittikten sonra bizim okulda hazırlık da vardı. Bizimki 7 sene. 6 senelik tıp eğitimi bittikten sonra tıpta uzmanlık sınavına giriyorsunuz. Aldığınız puana göre bir uzmanlık bölümüne başlayabiliyorsunuz ya da başlamıyorsunuz. O sizin tercihiniz. Kaç senedir okuyorsun? Ben şu anda 4 senedir okuyorum işte. Bir sene hazırlık, 3 sene de dönemden okudum. Dönem 3 bitiyor şu an. Bakalım daha final sınavlarımız nasıl yapılacak belli değil de tertemiz geçersem seneye 4 olacağım işte şimdi. 4'te stajyer doktor oluyorsunuz. 4-5 stajyer doktor. 6 intern oluyorsunuz. Sonra doktor oluyorsunuz. Eğer uzmanlık kazanırsanız asistan doktor oluyorsunuz. Tıp okuyunca sınıfla ortamlara karışabiliyor musunuz? Bu tamamen kişiye bağlı bir durum. Ben karışıyorum fark ettiğiniz gibi. Ama çok fazla kafama derslere takarsam hani ortamlara pek karışamam. 11. sınıflara tavsiye verir misin? Sadece 11. sınıfı halledin yeter. Ben öyle yapmıştım. Tıpı kazanmak için günde kaç saat ders çalışıyordun? Yani tıpa çalışıyorken, daha doğrusu üniversite sınavına çalışıyorken başka bir şey düşünmediğim için hani ders çalışmıyorken de dersi düşünüyorsun, dersteyken de dersi düşünüyorsun. Yani kaç saat olduğunu sayamazsın. Hani bence dersi bir şeyle sınırlandırmaktansa başka şeyleri saatlerle sınırlandırabilirsiniz. Bu şey olabilir hani bilgisayar oynamam işte 2-3 saatti falan. Okula gidiyordum bir de 7-8 saat. Ama okulda da biz ders çalışıyorduk yani. Fen lisesinde okumanın öyle bir avantajı vardı. Yani ne yapmanız gerektiğini bilmeniz gerekmiyor. Birileri size ne yapmanız gerektiğini söylüyor iyi bir lisede okuyorsanız. Kendimizi belirli bir konuda geliştirelim mi? İngilizce vesaire. Eğer mesela tıpla alakalı pek değil ama tabii ki araştırma yapıyorken İngilizce lazım olacak. Tıpta uzmanlık sınavına girebilmek için de bir yabancı dil sınavından 60 almak gerekiyor sanırım. Yani İngilizcenin geliştirilmesi pek tıpla alakalı değil. O her zaman olması gereken bir şey. 9. sınıfım, şimdiden çalışmaya gerek var mı? 11-12'de çalışsam yeter mi? Ben sadece 12'de çalışmıştım ama hani bunu derken yanlış anlaşılmasın. Ondan önce de hep takdir aldım. Ama gerçekten ders çalıştığım sadece 12. sınıftı. 9. sınıfta bilmediğim konuları da 12'de öğrendim. Tıp bölümünü seçecek insanda olması gerektiğini düşündüğün 3 şey nedir? Özveri, disiplin, sabır. Sabır, özveri, disiplin. Yani bunların bazıları birbirlerine yakın olabilir ama bu üçü. Ne doktor olmayı düşünüyorsun? Açıkçası ne doktor olmam gerektiğini bilmiyorum ya. Bir stajlar geçsin de 4 ve 5. sınıfta stajlar var arkadaşlar. İşte her bölümün stajını görüyorsunuz. Pediatri, dahiliye, ortopedi falan filan. Bütün stajları geçtikten sonra sanırım net bir karar verebilirim diye düşünüyorum.
Ondan sonra verdiğim karardan sonra da tıpta uzmanlık sınavından yeterli puan almam gerekiyor. 3. sınıfı kaç yılda bitirdin? Yok, daha hiç sene tekrarım olmadı ya. Tıpta şöyle bir şey var. Hani herhangi bir ders bırakma durumunuz yok. Herhangi bir şeyden kaldığınızda, herhangi bir dersten sene tekrarı. Yani alttan ders almak, işte üstten ders almak falan öyle bir imkanınız yok. Sadece bütünleme imkanı var. Onun dışında yapabileceğiniz başka bir şey yok. Sene tekrarı. Kazanmak istiyorum. 11. sınıfım. Dualarını bekliyorum. Senin için zor oldu mu? Kazanmak isteyen herkes kazanabilir. Onu söyleyeyim bu arada. Yani bir ekstra bir şeye gerek yok. Gerçekten kazanmak istiyorsan, ama şöyle bir şey var. Gerçekten istediğim bir şey için neler yapabileceğimi kendim ben biliyorum. Başka bir insanın da gerçekten istediği bir şey için neler yapabileceğini biliyorum. O şekilde bir istek varsa kesinlikle kazanılır. Tıpı kazanmak okumasından daha zor yani. Ama kazanmak da zor değil. Kimisi şey der, işte okuması kazanmasından daha zor da öyle bir şey yok. Bilimsel bir bilgi yani. Tıpı kazanmak için 120 IQ'ya ihtiyacınız var. Okumak için 100 mü ne, öyle bir şey. Bunun doğrularını internetten bakarsınız da. Dersleriniz nasıl abi? Nasıl ders görüyorsunuz? İlk 3 senesi teorik dersler beyler. Sonrası pratik dersler. İlk 3 sene, ben şu an 3. sınıfım bitiyor. İlk 3 sene boyunca amfide 250 kişiye karşı ders anlatılıyor teorik bir şekilde. Sadece arada pratik dersler, işte patolojide, histolojide falan var. O da mikroskoptan bir şeyler görmek falan. Yani hasta görmüyorsunuz. Pratik 4 ve 5. sınıfta da pratik stajlarınız başlıyor. Orada da hastalarla muhatap olmaya başlıyorsunuz. Bir yandan da hoca tabii sınıflarda ders vermeye devam ediyor. Tavsiye eder misin? Bir del becerisi gerekiyor mu? Tavsiye ederim kesinlikle. Bir kere çok aşırı saygın bir meslek. Tıp okuyorum dediğiniz zaman her şey değişiyor. Sadece saygınlığı bile değer yani. Mesela tıp sevmiyor olamazsınız tıpı okumadan. Böyle bir imkanınız yok. Belki okuduktan sonra sevmeyebilirsiniz ama sadece uzaktan bakarak sevmiyorum diyemezsiniz. Ameliyatta iğrenmeme için taktikleri falan var mı? Bir şey çok fazla gördüğünüz zaman ilk seferde iğrenirsiniz de devamında iğrenmemeye başlıyorsunuz. Mesela işte gaytalarla uğraş... Gayta bok. Mikrobiyoloji laboratuvarında gaytalarla uğraşıyor millet. Bence en iğrenç şey o da bu arada. Dünyada en tiksindiğim şey gaytadır. Bütün her şey içinde. İşte irin falan da dahil buna. Tıp değil de fakülteni seviyor musun? Türkiye'de KTÜ'den başka bir yerde şu anda tıp okumak istemiyorum sanırım. Başka fakültelere de gidebiliyorum. Ama Trabzon olmamın bunda büyük etkisi var tabii. Fakültemden de ekstra memnunum. Çünkü şöyle bir şey var. Türkiye'de fakültelerin puanları İstanbul'a olan uzaklıklarıyla alakalı. Yani nüfus yoğunluğu en çok İstanbul'da olduğu için ilk 20.000 kişi içerisinde de çoğunluk İstanbul'da. Dolayısıyla İstanbul tercih ediyorlar. İstanbul'da tercih fazla olduğu için puanlar yüksek oluyor. Ama tabii ki İstanbul'da KTÜ'den daha kaliteli fakülteler vardır yani. 11. sınıfım, lisede 4'e geçeceğim.
Ortalama 80. İlk 20.000 olur mu sence? Hiç önemi yok yani. Ortalamanın kaç olmasıyla sıralamanın hiç önemi yok. Sadece şu anda senin sınıfında çalışkan olanlar seneye de çalışacağı için kazanıyorlar. Hani şu anda 11. sınıfken ne yaptığınızın hiçbir önemi yok. Son sene çalışma fayda eder mi lise tayfa için? Sadece son sene çalışmayla her şeyi yapabilirsiniz. Her şeyden kastım illa derece yapacaksınız demiyorum da yapabilirsiniz yani. Bu zeka nereden geliyor? Hem o kadar oyun oynayıp hem de tıp okumak üstün zeka işi. Ya ben pek öyle düşünmüyorum açıkçası. Sadece ikisini de çok seviyorum. Hem tıp okuyorum hem de oyun oynuyorum. İkisini de severek yapıyorum. Uykusuz kaldığım zamanlarda hiçbir zaman işte keşke şu anda uyuyor olsam demiyorum yani. Biraz az uyuyor olabilirim sadece. Ağrı kesici ağrının nerede olduğunu nereden biliyor? Tamam, bu soru mesela çok cevap vermem gereken bir soru değildi de. Mesela bak şöyle bir şey var. Fantom ağrı diye bir şey var. Kolu olmayan insan var diyelim. Bu kolu buradan kesilmiş, kopmuş ya da bir işte yaralanmada kolu yok adamın. Uzun yıllar bunu böyle yaşamaya alışmış. Ama bu şekilde olan bir insanın dirseği ağırabilir. Hani olmayan dirseğinden bahsediyorum. Bu çok ilginç bir şey. Fantom ağrı diye geçiyor. Ya bu uzuv yok ya. İşte buradan beyne giden sinirlerde arada bir uyarı oluyor. Beyin onu koldaymış gibi algılıyor. Ya ağrı tamamen beyinle alakalı bir şey. Derslerde hiç kurbağa kesiyor musunuz? O bir fizyoloji dersinde kurbağa kesme olayı var. Kurbağa kesme olayı da şöyle. Kurbağanın işte bacağını kesiyorsun. Orada kas var bir tane. O kasa elektrik veriyorsun. O kas kasılıyor. Hani kas kasılmasını görebilmek için. Yani sinir iletisinin elektriksel bir olay olduğundan bahsediyor o deney. Söylendiği kadar zor mu? Yani tıpta yüksek puanlar alabilmek sizin çabanızın biraz dışarısında bir şey. İşte en çok siz çalıştınız diye en yüksek notu siz alacaksınız diye bir şey yok sınavda. Ama hani hiç çalışmayana göre tabii ki yüksek alırsınız. Ama bazen çalıştığınız sınavdan da düşük alabilirsiniz. Biraz ne sorulduğuna bağlı. Yani her şeyi ezberleyemezsin çünkü sınava çalışıyorken. Bildiğin soruları yapıyorsun, bilmediklerin oluyor illaki. Moruk, kadavra deneyimin nasıldı? En çok merak ettiğim şey bu. Kadavra deneyimim şöyleydi bak. 30 kişiydik sınıfta. Yani 30, ya bizim grupta o esnada 30 kişiydik. Yuvarlak hesap söylüyorum. Beşli gruplara ayırdılar. Bu ilk kadavrayı görüşümüz. Beşli gruplara ayırdılar. Her grup sırayla gidiyor geliyor işte. Hani triplere girenler de oluyor. İşte içeri girmek istemeyen ya da içeriden çıkarken böyle değişik triplere giren ya da ekstra gülen oluyor falan. Hani çok şaşırmış. Kokudan işte kafası iyi zanneden oluyor. İlk gittiğimde yani öyle bir şey hissetmedim. Biraz duygusuz olabilirim o konularda. Ya ben bir şey hissetmedim. Sadece formaldehit kokusu var. O da hani dezenfektan kokusuna benziyor biraz. Hani her tarafın dezenfektan koktuğunu düşünün, öyle bir koku. Yani onun dışında bir şey yok. İşte adamın yüzünü görüyorsunuz, saçlarını, hani sakalı vardı.
Nasıl hazırlandıysa kadavra o şekilde duruyor yani. Tırnakları falan duruyordu adamın. Yani derisinin dokusu tabii ki sertleşiyor. Bir de kararıyor biraz. Genelde en çok merak edilen şey kadavra sanırım. Tıp için mezuna kalmak mantıklı mı? Mezuna kalmak herkes için mantıklı. Hayata bir kere geliyorsunuz. 2-3 sene mezuna kalabilirsiniz eğer ailenizin bir imkansızlığı yoksa. Varsa da ben çalışarak mezuna kalmanızı öneririm. Mezuna kalmak bu hayatta bilmiyorum. Mesela benim annem 3 sene mezuna kalmış. İlk girdiğinde kazanamamış, ikinci de hasta olmuş, üçüncü de kazanmış. 2 kere mezuna kalmış oluyor. Ama sonra istediği bölümü okuyor yani. Bölümü okudu ve şu an çok memnun. Keşke iyi ki öyle yapmışım diyor. Ama mezuna kalmak psikolojik açıdan çok zor olduğunu duydum. Hani arkadaşlarımdan olsun, annem de mezuna kaldı. Psikolojik bir şey yaratıyor. Arkadaşlarınız başka okullara gidiyor. Siz hala YGS'ye çalışıyorsunuz, sınavlara çalışıyorsunuz. Onlar işte üniversitelere gidiyor falan. 1-2 sene verilebilir yani mezuna, hiç problem değil. Oha lan o kadar oldu mu? Girişini hatırlıyorum. Yok beyler, girişimi hatırlayamazsınız. Beni 1. sınıftan itibaren hatırlayabilirsiniz. Hazırlığı okumuştum. Siz beni hazırlığı bitiriyorken falan bilebilirsiniz. Tıpta ayıp var mı? Yok. Ha, kafam bile kaldırmadım soruyu cevaplarken, kısa bir cevap vardı. Doktorluktan başka ne olunabiliyor? Tıp okuyup farklı dallarda doktora yapabilirsiniz. Mesela Aziz Sancar tıp doktoruydu. Biyokimya üzerine doktora yaptı yanılmıyorsam. Ardından genetik üzerinde adam yoğunlaştı. Bilim adamı oldu. Yani bilim adamı da olabilirsiniz. Ama bilim adamı olmak için illa tıp okumanız gerekmiyor. Sence hangi ülkenin sağlık veya tıp fakültesi daha güçlü soramadım. Ama olsun, anlarsın belki. Akif Kütük sormuş. Bu arada isimlerinizi söylemiyorum sorulardan da pek bir önemi olduğunu zannetmiyorum. Bu üniversitelerin sıralaması arkadaşlar internette var. Yani global bir sıralama var üniversiteler arasında. Kadavra işleri nasıl yürüyor? Zannediyorum kadavra en çok merak edilen konuydu. Cerrahi mi istiyorsun yoksa poliklinik doktoru mu? Ben sanırım polikliniğe daha yakınım ya. Ama cerrahlık da saygıdeğer diyorum ya, bunların hepsinin stajlarına girip bakıp öğrenmek lazım. Size ilerleyen senelerde stajlardan sonra anlatırım bunları. Bakamadığın ya da tiksindiğin şeyler oldu mu? Şu ana kadar olmadı. En fazla gördüğüm şey de kadavradır zaten. Ama sanalda videolar izlemeyi sevmiyorum. Mesela sivilce videolarından bile tiksiniyorum. Gerçekte tiksinmem ama. Ortam nasıl, sınavlar, hocalar nasıl? Ortam farklı ya. Mesela sürekli farklı farklı ortamlarda ders çalışan insanlar var. Sürekli ders çalışmak isteyen ama farklı farklı ortamlarda takılan insanlar var. Ya bu ilk dediğimle ikinci dediğimin arasındaki fark, biz kafelere gidiyoruz sohbete muhabbete ya da kütüphaneye gidiyoruz ders çalışmaya ama kütüphaneden hemen çıkıyoruz ya da çalışma salonundan. Ama mesela çalışma salonunda ders çalışan, kafelerde ders çalışan insanlar da var. Bu arada sorumluluk sahibi olmak kesinlikle güzel bir şey. Yani kendi yaptığımı tasvip etmiyorum bu konuda. Dersler hangi düzeyde? Benimki sınıf geçirecek kadar. <laughs> Abi üniversite kaç sene ve staj olarak nasıl ayrılıyor? Şimdi önümüzdeki sene bu okuldan okula göre değişir. Bizim 4. sınıftaki stajlarımız genel cerrahi, göğüs kalp Göğüs kalp stajı var. Dahiliye ve pediatri stajı var. 4 tane. İşte üniversiteden üniversiteye de değişiyor. 5. sınıfta daha farklı farklı stajlar. 4-5 full staj. Kan görünce rahatsız olan var mı? Benim ablam ilk ameliyatında bayılmıştı. İlla ki vardır rahatsız olan ya. Duygularınızı kapıda bırakamıyorsunuz. Şeyi biliyorum ama mesela kendi akrabalarını ameliyat etmeyen doktorlar var. Kendi oğlunun ameliyat etmeyen doktorlar var. Yani çok basit bir ameliyat olsa bile kendi hocasına ya da bir arkadaşına yaptırıyor ameliyatı. Yani kendi canından birini ameliyat etmek kolay değil, onu duymuştum. Dönem birim bilgisayar oyunlarının günde ne kadar oynuyorsun ve nasıl birlikte götürüyorsun ikisini? Ya tıpı kazanmaktansa okumak daha kolay diyorum ya. Üniversiteden üniversiteye göre değişir ama tabii ki ders çalışmak zorunda olduğum zamanlar oluyor. Özellikle anatomi sözlerinden nefret ediyordum. Çünkü ezberleyip girmeniz gerekiyor beyler ve daha önce hayatınızda duymadığınız kelimeleri ezberlemeniz gerekiyor. Ben çocukken bile okuduğum kitaplarda yabancı isimleri aklımda tutmazdım ya da insanların isimlerini. Hani ezber konusunda benim bir ön yargım var direkt. Yani istemiyorum hiçbir şeyi aklımda tutmayı. O yüzden anatomi benim için iğrenç bir şeydi yani. Anatomi sözleri olduğu zaman mesela yayınlardan sonra sabahlıyordum. Sözlüğe giriyordum. Bazen öyle oluyordu ki sözlüden çıkmışım saat öğleyin 12'de. Araba var. Arabayla eve geleceğim, uyuyacağım. Yani o kadar halim yok ki. Arabayı işte otopark var. Otoparktayken arabanın arka koltuğunda böyle bir saat falan uyuyorum. Arabayla eve geliyorum sonra ve bu dediğim durum o kadar çok yaşandı ki. Yani arabayı bir yere çekip uyumuşluğum çok var benim. Yani uykusuzluğun öyle bir seviyesi ki kendi tükürüğünüzden metal tadı alıyorsunuz. Çok değişik bir şey. Abi annemler çok oyun oynuyor dediklerinde 12-13 saat oyun oynayıp tıpı kazananlar var diyorum. Riske edilmez ya. Eğer gerçekten bir şeyler kazanmak istiyorsan oyun oynamasan da olur. Yani bir şey değmez yani. Ama kendini hazır hissettiğinde, çalışmış hissettiğinde sadece oynarsan. Onun zaten bir duygusu var. Bak bir gün ders çalıştıktan sonra bir mutlu oluyorsun, tamam mı? O mutlulukla oyun oynayabilirsin. Ama işte şuna girmeyin. Oyun oynuyorken işte bu el bitsin sonra ders çalışırım muhabbeti olduğu zaman onu yapmayın. Çünkü o el hiçbir zaman bitmiyor. Ama ders çalıştıktan sonra o gelen özgüvenle oynayabilirsiniz. Öneririm yani, o sarıyor da o zaman. Özellikle rank atlamak istiyorsanız ders çalıştıktan sonra oynadığınız oyunlarda kazanma oranınız daha yüksek. Niye beyaz önlük giyiliyor diye soranlar olmuş. Özellikle beyler biz pratik derslerde beyaz önlük giyiyoruz. Hani amfi derslerinde giymiyoruz da pratik derslerde örneğin anatomide önlüksüz gitmiyorduk çünkü kadavra var. Ona olan saygıdan dolayı. Hani beyaz orada en saf temiz renk olduğu için beyaz önlük giyiyorduk. Oradaki anatomi laboratuvarındaki tüm olay kadavraya olan saygıydı yani. Çünkü kimyasal bir şey yok orada. Diğer laboratuvarlarda da kimyasal bir şeylerle uğraşıyoruz. Üstümüze sıçramasın falan diye tabii ki. O yüzden giyiyorduk herhalde. Başka da bir sebebi varsa ben bilmiyorum. İnsan klonlamak mümkün mü? <laughs> Bunun tıpla ne alakası var? Teorik olarak mümkün diyorlar ama burada felsefi bazı tartışmalar var. Şu anda yasak biliyorsunuz insan genetiği üzerinde klonlama çalışması yapmak. Yapan var mıdır bilmiyorum da.
Bunun üzerinde bir de felsefik tartışmalar var. Bir insan yarattığınızda onun ruhu nasıl oluyor? Yani felsefik farklı yaklaşımlar var. Yarattığınız bedenin bir ruhu olmayacağını söyleyen var. Ruhla bilinç ilişkisi falan filan. Bir sürü felsefik tartışma var orada, onu burada anlatmayayım şimdi. Çok mu zor? Bu sabahlama olayları cidden gerçek mi? Sabahlamadan da olur. Eğer başka bir şeyle uğraşmıyorsanız sadece okula gidip ders çalışıp eve gelip işte ailenizle vakit geçirip normal uyku düzeninde yaşayabilirsiniz de böyle itlik hergelelik yapacaksanız benim gibi işte dışarı çıkayım geleyim arkadaşlarla gezeyim işte yayıncılık yapayım, YouTuber'lık yapayım, video montajı bilmem nesi, o zaman uykusuz kaldığınız dakikalar oluyor. Bu arada uykusuzluk konusunda da ben kimseye acımıyorum. Hani geldik 21 yaşına artık, kendinize acımanıza gerek yok beyler. Çok az uyuyarak da zaman geçiyor. Günde 4-5 saat uyuyarak da yaşayabiliyorsunuz yani. <laughs> Halil demiş ki bokunu çıkarmadan video çek, ben çalışmadım vesaire deme. Halil var ya, videonun geldik. Şu an 32 dakikadır kayıt alıyorum, öyle bir şey demedim. Çok ayıp ettin. Şu anda kalbim kırıldı. Ben 32 dakikayı çekiyorum da siz tahminimce 16.yı falan izliyorsunuzdur. Çok soru var bu arada da sürekli aşağı kaydırıyorum beyler. 30 dakikadır aşağı kaydırıyorum. Kusura bakmayın. Nebi demiş ki zevkin iyiymiş Lena Paul. Nereden biliyorsunuz oğlum? He, geçen yayında konuşmuştuk ha. Bu arada yayınıma gelmeyi unutmayın bak. Tam şu anda yayında olabilirim mesela. Tam şu anda yayında olabilirim. Büyük ihtimalle tam siz şu an bunu izliyorken yayındayım. Niye? Evdeyiz, ben sürekli yayın açacağım artık. Bu video yayınlandıktan sonra her gün yayın var. Hem de çok eğleniyoruz bak. CSGO, Valorant, sohbet, muhabbet, gırgır şamata. Tıp okuyanların çoğu eğlenmeyi bilmiyor diyorlar. Sen kapsam dışındasın, doğru mu? Arkadaşlar eğlenmek şöyle bir şey. Diyelim bir gün çok eğlendiniz. O sizin zirveniz oluyor. Ertesi gün daha çok eğlenmek istiyorsunuz. Şimdi bazı insanlar zaten hayatı boyunca çok eğlenmediği için küçük şeyler yaptığında da aynı mutlulukları yaşıyorlar. Yani sizin en mutlu hissettiğiniz anla başkasının en mutlu hissettiği an her zaman his olarak aynıdır. Ama sadece sizi en mutlu hissettiren şey farklı olabilir. O da geçmişte yaşadığınız mutluluklarla alakalı. Aynı şey üzüntü için de geçerli. Bir ay kaldı, ne yapalım taktik. Ders çalışın. Hiç başka bir şeyle uğraşmayın. Bak Tunağan mesela yazmış. Bunu Instagram'a girmiş olmasına bile gerek yok yani. Madem bir ay kalmış. Hani askerlik yapsan giremeyecektin şu an Instagram'a. Git ders çalış bir ay. Bir ay çalışmayla çok şey değişir bu arada hayatınızda. İlla tıp kazanmaya çalışıyor olmak zorunda değilsiniz. Benim babam mesela üniversite sınavına bir ay kala üniversite kazanmayı kafasına koymuş. Benim babam köyde yaşıyormuş. Zaten dönemlerinden de iki kişi üniversite kazanmış. Bir okul birincisi bir de o. Son böyle bir ay kala ders çalışmaya başlamış ama bir ay boyunca odalardan çıkmamış. Hatta yemek götürüyorlarmış. Dedem gidip diyormuş, oğlum diyormuş yani kafayı mı yedin? Bir şey mi oldu sana? Falan. Yani o da birinin duasıdır belki. Son bir ay kala lise bitmesine.
Full ders çalışmış. Babam da o şekilde üniversite kazanmış. Ne bu video bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Ben şimdi bu videoyu güzel bir şekilde editliyorum. 35. dakikasındayım bu videonun. Umarım beğeneceğiniz bir video olur. Bu video benden yıllardır isteniyordu. Ben de konuya pek hakim değildim geçmişte. Ya da hala bile bana düşmez bunları konuşmak. Ben 3. sınıftayım daha. İlerleyen senelerde belki farklı videolar çekeriz. Sorusunuz falan varsa yorumlara yazabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yılların hasretine bir son vermek istedim bu konuyla alakalı. Twitch yayınlarıma da gelebilirsiniz. Açıklamada linki var. Siz bunu izliyorken ben şu an yayındayım büyük ihtimalle, haberiniz olsun. Kapatıyorum lan. İnşallah bir sorun olmamıştır kayıtta.